Herkese yeniden merhabalar. Bugün sprey boyayla boyama yapacağım. Normal boyanın dışında sprey boyayla ilk defa boyama yapıyorum. Ben de birlikte yapalım istedim. Annemin dolabını boyamıştık. Kulplarını gold rengi sipariş etmiştik. Bu aynanın kenarlarını da gold rengi boyayacağım. Boyadığım kısımları bir kağıt yardımıyla kapatacağım ki aynaya zarar gelmesin. Daha sonra sprey boyamla boyamaya başlıyorum. İlk önce bir doğru uygulamak için kendim denedim. Şöyle bir başladım. İlk izlenim olarak boya bayağı güzel. Kapatıcılığı da iyi. Şimdi şöyle burayı birlikte boyayalım. Bu arada bayağı kolay oluyor boyaması. Sadece tek yapmanız gereken önce ilk çok çalkalamak. Daha sonrası zaten gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde boyanıyor. Çok etrafa saçmamaya çalışarak uygulamak istediğiniz bölgenin üzerinden ama 10-15 santim yukarıdan boyamamız gerekiyormuş. Bu şekilde boyuyorum. Sizce de rengi bayağı iyi durmuyor mu? Çok fazla kağıt harcamanıza da gerek yok. Şöyle yan tarafa kaydırınca zaten yaptığınız haricinde diğer yerlere bulaşmıyor. Bu şekilde kaydırıp yapabilirsiniz. Bu da marketten helva aldığımızda onun altından çıkan bir tabak gibi bir şeydi. Kullanmıyorduk, kenarda duruyordu. Bunu değerlendirmek istedim ben de. Şöyle arkası böyle bir tabak gibi bir şey. Şimdi bakalım boyamızla farklı bir hale dönüşecek mi? Önce ilk olarak yapmamız gereken boyamızı 1-2 dakika boyunca çalkalamak. Bu arada boyam akçalı sprey boya. 310 altın yaldız olarak geçiyor. Bakalım tabakta nasıl duracak. Boyamızı yine 15-20 santim uzaklıktan yatay hareketle sıkıyoruz. Bakalım bu tabakta nasıl duracak. Oo, ilk fıs için gayet güzel bir görünüm oldu gerçekten. İlk katını boyadığım tabak biraz bekleye dursun. Evde eski bir kullanmadığımız çerçeve vardı. Bakalım onu da deneyeceğim. Kurtarılabilir mi? Daha güzel bir görüntü olur mu? Hadi deneyelim bakalım.
İlk katta renkleri şu şekilde. İkinci katta daha belirgin olacaklarını düşünüyorum. Biraz kurumaya bırakıyorum. Bakalım nasıl olacak son görüntü. Evet, çok koyu bir kahveden apaçık bir renge dönüştürdüğümüz dolaplarımızın, şifonyerin ve sprey boyayla boyadığımız aksesuarların durumunu bir görün. Bence harika oldu. Hatta inanılmaz oldu. Odaya çok güzel renk kattıklarını düşünüyorum. Dokusu, parlaklığı çok güzel duruyor. Bu akçalı boyayı gerçekten beğendim. Şöyle aynanın, yani çok kaliteli duruyor bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız düşüncelerinize çok mutlu olurum. Şöyle şu tabağı boyadığımız tabak, birlikte boyadığımız tabak. Daha sonra birlikte boyadığımız çerçevenin haricinde başka bir çerçeve daha boyamıştım. Bunu da şöyle göstermiş olayım. Böyle ben sonuçtan çok memnunum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.